Evet dostlar. Bakalım bir haftalık CSM kalemizde ne birikmiş dostlar. Maradona'nın haracını vergisini alalım dostlar. Evet. Chat 557 M para birikmiş. Bak. Bak yemin ediyorum D2'deki NPC'lere bak, NPC'lere adam koyacağım. Bundan sonra eğer D2'den alışveriş yaparsanız. Evet abi 557 M'miz geldi. Kalede 1 v1. Evet. Abi 570 M falan yazalım işte şeye. 550 M pardon. Gidelim abi şeyimizi de çıkartalım. Kitaplarımızı da alalım. Ay ay. Evet abi. Ben iftara kaçar. Eyvallah Miko. Allah kabul etsin. Bizim limonlu çayını içeriz. Geçen buz kasan ırklar buraya atmaya için toplu buz alacağım. Kanka hayır yok, şey yapmayı düşünmüyoruz. Sen söyle. Burayı kimseye açmayı düşünmüyoruz. Buz fiyatlarının etkilendiğini düşünüyoruz o yüzden. Buz fiyatları çok düştüğü için bak şu an topladı kendini. Şey yapmayacağız. Toplu buz şey yapmıyoruz kanka. Ama bizde bir Emre diye bir arkadaş var. Avuç dönüyor. Onda bayağı var. 500-600 tane var. Eğer istersen seni görüştürebilirim. Öyle. Görüşürüz Quadra Reis. Sağ olasın. Teşekkürler. Aleykümselam Merve vermeli. Evet çıkar çıkar baba çıkar.
Hele Calamity'ye bak, Calamity'ye. Şişkosu. Aleyküm selam dostum. Ben de işte arkadaşlar. Görüşürüz kanka. Kanka şey olmuyor. Tercih sebebi değil. Çünkü daha ileri var. Kalkan da kötü aynen. Kanka kullanılmıyor ya. Tercih edilmiyor. Zaten ben de onu takamıyorum galiba. Dur. Ben takabiliyor muyum? 108 STR istiyor. Takamıyormuşum kanka. Aleykümselam dostum, hoş geldin. Bizde de var ya. Bizde de Geeksom'da var kanka. Geeksom diye bir arkadaş var. Onda var aynı kalkandan. Şekil için takıyor. Merdom emanetleri aldım Merdom. O 12 tane. Daha bir tur daha var. Bir tur daha kesilecek ama biz onu beklemedik. Evet arkadaşlar, bu haftaki CSV payımız 45 GB'ymiş dostlar. 45 GB. Artık siz gereken sayıyla çarparsınız. Altının bir yere ayarlama. Hayır ekle kanka. Merdo demiş bana şu alt klan. Merdo daha kendine yer ayarlayamadı. <laughs> Yok oğlum, bizde bir alt klan yok kanki. Yani biraz da GB aldık. Toplamda 45 GB yaptı abi. Bu haftaki kazancımız CSV'den 45. Ya şükür şükür şükür. Şükür reis şükür. Ya ben genelde hani buradan gelenleri dağıtmaya çalışıyorum kanka. Hani bir tek faydamız olsun millete adı altına. Biz ki buradan çok kişiye artı 7 kitap vermişliğimiz oldu. Allah'a şükür Nurox dostum, nasıl olsun, aynı şekilde takılmaya devam ediyoruz. Yani kanka ben genelleme olarak elimden geldiğince hani şey yapmaya çalışıyorum. Hani milleti izleyen herkesin kazanmasını sağlamaya çalışıyorum inşallah. Millet bunu biraz farklı algılıyor. Bir şeyler kazandırdığım için izlediğini düşünüyor ama ben böyle yapmaktan şeyim. Bayramın ilk günü sahilde bir mekan ayarladım amca, rakı bal. Oy Celtic dayı yapma, Celtic dayı yapma. Celtic dayı neredesin? Sen neredesin dayı? Sen onu söyle bana. Bana rakı deyince bir tık. Ya tabii değilim kanka. Açarım. İster izlersiniz, ister izlemezsiniz. Ama ben mutlu oluyorum Porsuk dostum. Hani ya insanlar burada bir şeyler yapıyor. Selam, kolay gelsin. Bir şey soracaktım kral. Aleyküm selam dostum. Hoş geldin. Buyur. Mersin uzaksın be Celtic dayı. Buyur dostum, sorabilirsin tabii. Yaranamıyoruz zaten kanka ya. Destanda 7-8 bin liraya farm için karakter dizilebilir mi? Kanka mage dizebilirsin bu arada yani. Mage dizebilirsin. Mage oynadın mı daha önce?
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.